Aydın Bey merhaba.
Merhaba Zinar.
Belediye meclis üyeleri açıklandı. Bu tablo ile ilgili sonuçları nasıl açıklayabiliriz?
Evet, e, tabii Şehit Kamil'de AK Parti kaybedince orada meclis üyesi üstünlüğünü de C H P eline geçirdi. Tabii bunlardan işte Büyükşehir Meclisi'nde yer alacak isimler netleşince e, burada tabii e, üstünlük Cumhuriyet Halk Partisi'ne geçti. Doğal olarak e, arada tabii çok bir e, fark yok. Tabii bu şunu faydayı sağlar. E, meclislerde farklı işte e, görüşlerin olması, katılımcı anlayışın olması e, tabii ki hizmetlere de doğal olarak yansır. E, Fatma Şahin Büyükşehir Belediye Başkanı işte o meclisi e, siyaset tecrübesiyle iyi koordine edip e, bir ekip ruhuyla, ortak akılla, müşterek akılla e, çalıştırırsa e, bundan tabii ki Gaziantep fayda görür. Her zaman e, katılımcı anlayış e, güzel sonuçlar doğurur diye düşünüyorum.
Peki AK Parti Şehit Kamil'i neden kaybetti?
Evet, e, ya zaten seçimin en büyük sürprizlerinden birisi de Şehit Kamil e, ilçesiydi. Şimdi Zinar'cığım şöyle bir durum var. Şimdi bir belediye başkanı veya işte hizmet alanında görev yapan bir yönetici e, koltuğa oturduğunda iki seçenek vardır önünde. Ya gelecek seçimleri düşünür ya da gelecek nesilleri. Şimdi Rıdvan Fadıloğlu e, göreve başladığı ilk günden beri hep e, işte okul öncesi eğitimler, işte sporda profesyonelliği değil, amatörü tercih edip yirmi yedi bin sporcuyla işte yüzmede, satrançta ve diğer branşlarda hep dünya şampiyonları çıkartmayı tercih etti. Ama diğer yandan gelecek seçimleri düşünüyorsanız bir belediye başkanı olarak daha çok halkın işte günübirlik ihtiyaçları, bu sosyal yardımlar ve işte diğer halkın yaşamsal alanını rahatlatıcı şeyler dağıtarak halka daha böyle yakın, halkın sevilen bir başkanı olabilirsiniz. Yani bu aslında tercih meselesi. Dünkü videomuzda söylemiştik. Yani bu konuda işte Şahinbey Belediyesi, Mehmet Tahmazoğlu iyi bir strateji belirledi. Yani sürekli işte ayakkabı, bisiklet dağıtan, okul öğrencilere yardım yapan, gezilere götüren bir başkan profili çizdi. Bu seçimde de gördük ki seçmen daha çok işte bu sosyal yardımlarla, işte hayatını kolaylaştıran kısa vadeli hizmetlere da tercih ediyor. Yani bunu yapacak bir şey yok. Ama burada tabii Rıdvan Fadıloğlu'nun kararlı duruşunu da ben takdir ediyorum. Şöyle ki, şimdi belki bir koltuk kaybedebilirsiniz, bir seçim kaybedebilirsiniz ki o koltuklarda kimler oturdu? Yani kimseye baki değil. Mesela orada hoş bir sada bırakmak. Mesela Şehit Kamil Belediye Başkanı Fadıloğlu'nun yaptırdığı bir tiyatro Belki işte Mersin'den Haldun Dormen çıktı. Burada da çok ünlü bir tiyatrocu çıkartacağız. Yani bunlar uzun vadede mesela tiyatroya giden çocuk işte e, sorgulamayı öğreniyor, işte birey olma yolunda e, büyük adımlar atıyor. Yine o e, yirmi yedi bin sporcu içerisinde belki yeni milli sporcular çıkacak. Yine işte trafik parklarında o tarım, bitki işte eğitimleri alan çocuklar ileride işte iyi bir çiftçi olacak ve tarım konusunda ihtisas yapacak. Yani uzun vadede şeyleri tercih etti ve aslında Fadıloğlu bu sonucu da kendisini hazırlamıştı. Her dönem hazırlamıştı. Yani ben yeni bir işte seçimde bir zafer değil, ben yeni nesillerin duasına talibim diye her seçimde startını bu şekilde vermişti. Ben onun için yani kaybedilen bir koltuktansa gelecek nesillerden alınacak duaların daha değerli olduğunu düşünüyorum.
Şehit Kamil'in yeni başkanı Umut Yılmaz nasıl bir yol izlemeli?
Evet. Şimdi tabii Şehit Kamil'de yeni bir dönem başladı. Gerçekten propaganda sürecinde de sosyal medyadan az çok izleme imkanımız bulduk. Enerjisi yüksek, çevresinde işte hep olumlu, pozitif konuşulan bir isim Umut Yılmaz. Ee, tabii ki belediyecilik, kadro işi, ekip işi, proje işi. Yani e, mesela ilk açıklaması e, bana çok tuhaf geldi. Gaziantepspor'u, bu zaten seçim öncesi de söylemiş bunu. Gaziantepspor'u tekrar lige çıkartacağız. Şimdi e, bu bence büyük bir şey, şanssızlık, şanssız bir açıklama diye düşünüyorum. Çünkü Gaziantepspor e, yıllar önce amatöre gitti, isim hakları devredildi. Ki bir yerel yönetimlerin artık bir profesyonel takımın e, sağında solunda yer almasına da zaten müsaade etmiyor. Şimdi Şehit Kamil e, seçmeni Umut Yılmaz'a Gaziantepspor neden kümeye düştü, bunu yeniden kazandır diye oy vermedi. Orada işte insanların sosyal yaşamı, işte e, hayat pahalılığı, işte emekliler, eğitim gören öğrenciler, bunlar bir umut bağlayarak e, oy verdiler. Şimdi siz Gaziantepspor ekseniyle çıkarsanız ki şu an mevcut da Gaziantep F K e, düşme potasında ve biz hep bu ekranlardan şunu söyledik. Yani şayet sporu seviyorsanız, işte spor alanında bir şeyler yapmak istiyorsanız bu Gaziantepspor'u veya ikinci bir takımı Süper Lig'e çıkartmak olmamalı. Futbol endüstrisi, futbol sanayisiyle ilgili Gaziantep'te Altınordu gibi bir e, altyapı e, kompleksi kuracağınızı vaat etseniz bunu anlarız. Ama e, zaten Gaziantep F K şu an e, koca metropol şehir bir Gaziantep F K'yı birinci ligde tutamıyor. Ve şu an küme düşmesi de an meselesi. Yani son alınan mağlubiyetten sonra. Onun için bir belediye başkanı veya bütün belediye başkanlarımızın yani birinci önceliği bu profesyonel futbol olmamalı. Amatör şeydi zaten kendisi de söyledi. Şehit Kamil çok iyi bir temeli var. Özellikle mesela ben de görev yaptım Şehit Kamil Belediyesi'nde, satrançta biz başlatmıştık bunu. Satranç alanında, yüzme alanında, diğer bütün branşlarda e, ciddi bir yol kat ederek o işte gençlerin kötü alışkanlıklardan, madde bağımlılığından kurtulması için o alanı güçlendirmesi lazım. Yani ilk söylem bu olmamalıydı. Ben bu açıdan öz eleştiri de yaparak daha böyle işte Şehit Kamil'in bütün işte yaşamsal alandaki sorunlarını daha iyi analiz ettikten sonra bu açıklamalarını yapmasını tavsiye ederim.
Fatma Şahin sizce bundan sonra nasıl bir yol izlemeli?
Evet. Tabii şimdi Büyükşehir Belediye Başkanı Fatma Şahin seçimi kazandı. Ancak yüzde on beşlik bir düşüş yaşadı. Artı şu an Büyükşehir Meclis üyesi sayısında da çoğunluğu sağlayamadı. Şimdi Fatma Şahin'in geçmiş dönemde yaptığı, işte yaşadığı krizler, işte halklar arasının açılması gibi birçok konuda ciddi dersler çıkartması lazım. Bakın Fatma Şahin'in seçimi kazanmasında bana göre, bu benim kendi görüşüm, Hasan Teke, bakın Şahin Bey AK Parti ilçe başkanıydı ve sahada çok iyi bir karşılığı olan S T K'larda ve sahayı bilen bir isimdi. Fatma Şahin gerçekten aslında bu sonucu belki de görerek Hasan Teke'yi yanına aldı ve Hasan Teke'nin o seçim propaganda çalışmasına katılmasıyla birlikte bence Fatma Şahin büyük bir sürprizin önüne geçti. Yani belki işte Cumhuriyet Halk Partisi geç başladı veya daha farklı bir aday gösterebilir. Bunlar ayrı tartışılır. Ama Fatma Şahin'in temel sorunu şu. Halkla, basın da başta olmak üzere, S T K'lar da başta olmak üzere iletişim konusunda ciddi bir uçurum ortaya koydu. Yani her seçim nasıl olsa kazanıyoruz. Her seçim işte biz e, bu işi götürüyoruz mantığı işte bu seçimde sandıkta kaldı. Şimdi Fatma Şahin bence iyi bir analiz yapmalı. E, bütün belediye başkanlarını e, aramış, tebrik etmiş. Bu gerçekten güzel bir yaklaşım. Başlangıç olarak en azından güzel. E, partili partisiz demeden aramış, tebrik etmiş. Ama bundan sonraki süreçte de artık Gaziantep'te kalmalı. Bu ulusal basına çıkma, işte sürekli ulusal basında konuk olma, ulusal basında kenti anlatma e, anlayışını terk etmesi lazım. Artık Gaziantep'te e, bu kent basını e, ihmal edilip, iyi beslenmeyip işte dışarıya gidilirse bugün e, sonuç bu olur. Bugün siz e, sürekli işte bu ulusal basın, ulusal arenada e, kendinizi gösterip bu kentteki oda, dernek, S T K'larla aranızı açarsanız, onlar randevu alamazsa e, sizden görüşmek için sonuç bu olur. Bu nedenle daha birçok etken sayabiliriz. Fatma Şahin e, yılların siyasetçisi, bu sonucu çok iyi okuyacağını düşünüyorum. E, özellikle iletişim ağında ve algı yönetiminde e, Köklü bir değişim yapması lazım. Yani bu net, açık bir naçizane tavsiye.
Son olarak ne söylemek istersiniz?
Son olarak şu mesajı vermek isterim ben seçilen on belediye başkanımıza. Şimdi e, zamanında Ankara'da görev yaptığımda eski emek işte eskiden belediye başkanlığı yapmış oranın büyük ilçesinde e, bir isimle oturuyorduk Ankara'da kafeteryada. Ve bana şunu söyledi, çok beni etkileyen bir anı. Aydın, belediyeyi kazandığımda dedi, üç ay korktum dedi. Ne yapacağım, nasıl yapacağız, koskoca ilçe işte böyle geçti dedi korkuyla. Sonra altı ay sonra dedi her şeyi öğrendim dedi, her şeye hakim oldum, kadromu kurdum ve nefsime şöyle bir şey söylemeye başladı dedi nefsim. İşte bu işi sen yaparsın, senden başka da kimse yapamaz. İşte bu aslında dedi benim işte hizmet körlüğüm, işte makam körlüğüm, benliğe gömüldüğümün anıydı. Ben bunu fark edemedim dedi. Ve sonucunda işte başkanlığı kaybettim. Şimdi bundan sonraki süreçte de işte şu an mevcut kazanan belediye başkanlarının da bu anlattığım küçük kıssadan e, ders almasını e, ben temenni ederim. Çünkü o makamlar gerçekten e, emanet. Yani siz makamı e, değer verirseniz, siz makamı işte e, onurlandırırsanız o makamlarda e, bir süre kalıcı olursunuz. E, seçimi kaybetseniz de arkanızdan e, bir hoşsa da bırakabilirsiniz. Burada en önemli şey güç zehirlenmesi. En önemli şey makam körlüğü. En önemli şey hizmet körlüğü. Bu da neyle mümkün? Çevrenize liyakatlı isimler donatmanızla mümkün. Yani sizin her şeyinize doğru diyen ekiple siz doğru sonuç alamazsınız. Sizin yanlışınıza yanlış diyebilecek isimleri çevrenize alırsanız yapacağınız işlerde e, yanlış yapma oranınız da düşer ve benlik duygusu yerine bizlik duygusu ortaya çıkar. Ben bu nedenle e, Gaziantep'te e, özellikle işte bu mecliste de bir e, katılımcı anlayış sağlandı. E, yine dün de söylediğim gibi bugün de aynısını tekrarlıyorum. İnşallah belediye başkanları rozetlerini bir kenara bırakıp uyum içerisinde çalışırlar. E, çok sevdiğim bir sözle e, kapatmak istiyorum. Tarihi diyor yeniden yazamazsınız ama tarihe yazılacak işler yapabilirsiniz. İnşallah Gaziantep'in yerel yönetim tarihine yazılacak güzel işler yapar belediye başkanlarımız diye düşünüyorum. Hepinizi sevgili ve saygılarımla selamlıyorum.